Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde onuncu sınıf adım on dokuz kırılma, renk, prizma konusunu işleyeceğiz. Beraber giriş yapalım. Evet arkadaşlar, farklı saydam ortamlarda ışığın kırılması. Öncelikle ışık neden kırılır? Bundan bahsedelim. Işık ışınları ortam değiştirdiği anda kırılmaya uğrar. Kırılma dediğimiz şey ışının bir ortamdan farklı bir ortama geçerken doğrultu değiştirmesi olayıdır. Ortamdan kastımız havadan suya geçebilir ya da havadan cama geçebilir. Bir ortamdan başka bir ortama geçerken ışık ne yapıyor? Kırılmaya uğruyor. Bunu arkadaşlar şu örneğimizde gösterelim. Işık ışınları havadan suya geçerken, yani az yoğun ortamdan daha yoğun olan su ortamına geçerken ışın ne yapıyor? Kırılmaya uğruyor. Bakın burada ışık havadan suya geçerken ışığın izlemek istediği yol budur, değil mi? Işığın izlemek istediği yol bu. Fakat daha yoğun bir ortama girdiği için ne yapıyor? Kırılmaya uğruyor. Az yoğundan çok yoğuna geçen ışın, unutmayın, normale yaklaşarak kırılır. Normal dediğim şey yüzeye dik olan doğrulardır. Bakın şuraya alfa dersem, şuraya beta dersem. Gelen ışığın normalle yaptığı açı alfa gelme açısıdır. Kırılan ışının normalle yaptığı beta kırılma açısıdır. Arkadaşlar artık yansıma olayını bitirdik. İş kırılmaya geldi. Burada önemli olan nokta şu. Gelme açısının kim olduğu, kırılma açısının kim olduğu. Bakın şuraya bir teta dersen bu teta gelme açısı falan değildir. Veya buraya bir x açısı dersen bu x gelme açısı falan değildir. Gelenin normalle yaptığı açı alfadır. Kırılanın normalle yaptığı açı betadır. Alfa gelme açısıdır. Beta kırılma açısıdır. Havadan suya giden ışın ne yapar arkadaşlar? Normale yaklaşır. Çünkü az yoğundan çok yoğuna gidiyordur. Peki tam tersine bakalım. Eğer ışın sudan havaya gidiyorsa nasıl bir yol izler? Onu da görelim. Buraya normal diyelim arkadaşlar. Işının gitmek istediği yol budur. Şimdi az yoğundan çok yoğuna giden ışın normale yaklaşıyor ise Çoktan aza giden ışın ne yapacaktır? Normalden uzaklaşacaktır. Normalden uzaklaşan ışın ne yapar? Ortalama böyle bir yol izler. Burada bilmen gereken şey şu: azdan çoğa giden ışın normale yaklaşır, çoktan aza giden ışın normalden uzaklaşır. Peki ışın dik gelirse nasıl bir yol izler arkadaşlar? Dik gelen ışın normal üzerinden geldiği için kırılmadan yoluna devam eder diyoruz. Altta yine benzer bir örnek göstermişler. Sudan cama giden ışın arkadaşlar ne yapıyor? Az yoğundan çok yoğuna gittiği için normale yaklaşıyor. Burada önemli bir, bir bağıntımız var. Gelme açısı alfa, kırılma açısı beta olmak üzere Snell yasası. Şunu söylüyor. Bunun kırıcılık indisine N bir, bunun kırıcılık indisine N iki. N kırıcılık indisidir arkadaşlar. Sabit değerlerde bunları sorularda size verecekler. Kırıcılık indisleri olmak üzere ortamın yoğunluğu ile ilgili bir ifadedir. N arttıkça ortam daha da yoğunlaşıyor. Bağıntı şu: N bir çarpı sinüs alfa eşittir N iki çarpı sinüs beta. Yani ortamın yoğunluğunun gelme açısının sinüsüne oranı eşittir ortamın yoğunluğunun kırılma açısının sinüsüne oranıdır. Bu çok çok önemli bir bağıntıdır. Snell yasası ya da bazı kitaplarda sinüs yasası olarak geçer. Evet arkadaşlar, burada da yine kırılma kanunlarından bahsediyoruz. Evet, bilgi kutusu: gelen ışık, kırılan ışın ve normal aynı düzlemde olmalıdır. Gelen ışının normalle yaptığı açının sinüsünün kırılma açısının normalle yaptığı açının sinüsüne oranı daima sabittir. Bizim Snell yasasından bahsetmişler. Siz Snell yasasını şu şekilde kesinlikle bileceksiniz. Yani açalım yine, N bir çarpı sin alfa eşittir N iki çarpı sin beta olarak bileceksiniz. N bir, N iki dediğim şey ortamların kırıcılık indisleri, alfa gelme açısı, beta kırılma açısı olmak üzere. Bir de şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Ee, ışık çok yoğun ortama girdiği zaman hızı azalır. Yani havadan suya giden bir ışın daha yoğun bir ortama girdiği için hızı azalacaktır. Sudan havaya gidiyorsa daha az yoğun bir ortama gideceği için hızı artacaktır diyoruz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Yoğunluk arttıkça hız azalır ya da o yoğunluk azaldıkça hız artar.
Evet, burada arkadaşlar yine I gelme açısı, R kırılma açısıdır. Az önce dediğimiz gibi eğer bir ışın dik geliyorsa kırılmadan yoluna devam eder. Çünkü gelen ışının normalle yaptığı açı sıfır derecedir. Kırılan ışının da normalle yapacağı açı sıfır de-, derece olacaktır. Mesela diyelim ki bir ışın şu şekilde geliyor. Bunun yoğunluğuna N bir, bunun yoğunluğu N iki olsun. Kırıcılık indisleri. N bir N iki hakkında ne söylenebilir dersek N bir N iki hakkında kesin bir ifadeye ulaşamazsın. N bir eğer N ikiden büyük olsa da aynı yolu izler, küçük olsa da aynı yolu izler, eşit olsa da aynı yolu izler. Bununla ilgili daha önceki yıllarda gerek Y G S'de gerek Ö S S'de soru gelmişti. Yani dik geliyorsa arkadaşlar ortamın yoğunlukları hakkında kesin bir ifadeye ulaşamazsın. Hangileri olabilir? Üçü de olabilir. N bir N ikiden büyük olabilir, küçük olabilir ya da eşit olabilir diyoruz. Bununla ilgili bir sorumuz var. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama tek renkli I ışık ışını şekildeki gibi gönderilmiştir. Buna göre ışın kesikli çizgilerle gösterilen bir, iki, üç, dört, beş yollarından hangisini izler diyoruz. Bakın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gidiyor ışın. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giden ışın ne yapacaktır arkadaşlar? Normale yaklaşacaktır. Burada normale yaklaşan ışın hangisidir? Ona bakmamız gerekiyor. Bakın ışının gitmek istediği yol hangisidir? İki yoludur. Şimdi normale yaklaşan ışını belirlemek için senin normali çizmen gerekiyor. Normalde yüzeye dik olan şu doğrudur. Evet. Işının gitmek istediği yol bu. O yoldan gidebilecek mi? Gidemeyecek. Çünkü ortam değişiyor. Azdan çoğa giden ışın normale yaklaşacaktır. Normale yaklaşan ışın, bakın bire baktığımız zaman normalden uzaklaşmış. iki zaten olamaz. İstediği gibi gidemez. üçe baktığım zaman normale yaklaşan ışın üçtür. O zaman cevabımız üç nolu ışın olacaktır. Hiçbir ışın normal üzerinden gidemez. Burada beş nolu yolu zaten izlemesi imkansızdır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Devam edelim. Işık ışınlarının çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçişi. Burada sınır açısı ve tam yansıma olaylarına girmişler. Burada birkaç tane ışın çizmiş. Bunları tek tek inceleyelim. Şimdi Dik bir ışın gönderirsek ne yapacaktır? Bir nolu ışın gibi davranacak. Ortamların yoğunlukları ne olursa olsun dik gelen kırılmadan yoluna devam edecektir. İki nolu ışına bakalım arkadaşlar. Sudan havaya gittiği için normalden uzaklaşacaktır. Bakın dikkat ederseniz ışın yana doğru bükülmeye başlıyor. üç nolu ışına dikkat edin arkadaşlar. Öyle bir an gelir ki kırılan ışın yüzeye paralel gider. Gittikçe yana doğru bükülüyor ve öyle bir an gelir ki arkadaşlar dört nolu ışın gibi davranmaya başlar. Ne yapıyor arkadaşlar dört nolu ışın? Tam yansımaya uğruyor. Yani diğer ortama geçemiyor. Tam yansımaya uğruyor. Bakın burada sınır açısı diye bir şey vardır. Çok önemli. Sınır açısı dediğim şey kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısıdır tanım olarak. Kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısıdır. Burada kırılma açısı nerede doksan derecedir? Bakın üç numaralı ışında kırılma açısı doksan derecedir. Kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısı teta o zaman arkadaşlar sınır açısı olacaktır. Baktığımız zaman arkadaşlar beta teta'dan büyük müdür? Büyüktür. Alfa teta'dan küçüktür. O zaman bakın hangi sonuca ulaşıyoruz? Beta gelme açısı sınır açısından büyük olduğu için ne yaptı bu? Tam yansıma yaptı. O zaman şu sonuca ulaşacağız. Biraz daha aşağı indirelim. Eğer gelme açısı sınır açısından büyükse, burada gelme açısından kastımız kim? Beta. Gelme açısı sınır açısından büyükse ne yapıyormuş? Tam yansıma yapıyormuş. Gelme açısı eğer sınır açısına eşitse üç numaralı ışında olduğu gibi yüzeye paralel gidiyormuş. Gelme açısı. Hangi gelme açısı? Alfa gelme açısı. Eğer sınır açısından küçükse bu ışın ne yapar? Diğer ortama geçer diyoruz. Ulaşacağımız sonuç budur. Bilmen gereken şey şu. Gelme açısı sınır açısından büyükse tam yansıma. Eşitse yüzeye paralel, küçükse diğer ortama geçer diyeceksin. Ve şunu asla unutma. Sınır açısı ve tam yansıma olayı ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama giderken olur. Hani azdan çoğa giden bir ışın, mesela buradan gelen bir ışın yüzeye paralel gidemez ya da tam yansıma yapamaz. Tam yansıma ve sınır açısı olayı ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama giderken gerçekleşir diyoruz. Bilmen gereken şey şu, tekrarlıyorum. Gelme açısı sınır açısından büyükse tam yansıma yapar diyeceksin. Eşitse yüzeye paralel diyeceksin. Gelme açısı sınır açısından küçükse diğer ortama geçer. Devam edelim arkadaşlar. Bizim dedik, dediklerimizi söylemişler. Direkt soru üzerinden olayı görmeye çalışalım. Örnek iki. Şekilde tek renkli I ışınının K ve L saydam ortamlarında izlediği yol verilmiştir. Yukarıdaki işlemlerden hangisi ya da hangilerinin tek başına yapılması kırılma açısını arttırır? Burada kırılma açısı dediğim şey nedir? Ona bir bakalım. Bunu şuraya alfa dersem, bu alfa hangi açı olur? Alfa gelme açısı olur. Yani gelenin normalle yaptığı açı. Kırılma açısı dediğim şey ne olur arkadaşlar? Bakın ışının izlemek istediği yol, izlediği yol. Işın ne yapmış arkadaşlar? Normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaşmışsa çok yoğun ortamdan az yoğun ortama girmiştir. Kırılma açısı kırılanın normalle yaptığı açıdır. O zaman buraya beta diyebilirim. Snell bağıntısını yazalım arkadaşlar. N K çarpı sinüs alfa eşittir N L çarpı sinüs beta. Yorum yaparken bu bağıntıdan faydalanacağız. Ne diyor? Hangisi ya da hangilerinin tek başına yapılması kırılma açısını arttırır? Gelme açısının arttırılması. Gelme açısını arttırmak alfayı arttırmaktır. Bakın bir nicelikten bahsediyorsa, yani bir niceliğin artmasından azalmasından bahsediyorsa bahsedilmeyen nicelikleri sabit tutacaksın. Gelme açısının arttırılmasından bahsediyorsa N K ve N L'yi sabit tutacaksın. Sinüs alfadaki alfanın değerini arttırırsan sinüs alfanın değeri artar mı? Artar. N K ve N L sabit olduğundan dolayı eğer sinüs alfa artıyorsa sinüs beta da artar. Sinüs beta artıyorsa beta artar. Demek ki sen alfayı arttırdığın zaman Sinüs alfa artar. Sinüs alfa artıyorsa karşısında sinüs beta artar. Sinüs beta'nın artması demek beta açısının artması demektir. Çünkü sinüslü ifadelerde e, sinüs beta'nın değeri büyüyor ya da küçülüyorsa beta'nın değeri büyüyor ya da küçülüyordur. Burada ne olur arkadaşlar? Gelme açısının artması olur. E, yani çünkü alfayı arttırdığım zaman beta da artıyor. O zaman bu doğru olacaktır. Diğerine bakalım arkadaşlar. N K, K ortamının kırıcılık indisinin arttırılması. Tekrar bağıntıyı yazalım. N K çarpı sinüs alfa eşittir N L çarpı sinüs beta'dır. K ortamının kırıcılık indisinin artırılması. Burası sabit. N K'yı arttırırsam burası da sabit. N K'yı arttırırsam arkadaşlar sinüs beta'nın değeri artar mı? Artar. Sinüs beta'nın değerinin artması beta'nın artması demek midir? Evet. O zaman bu da işimize yarar. Bu da oldu. L ortamının kırıcılık indisinin artması. Arkadaşlar L ortamı tekrar bağıntı yazıyorum. Bakın arkadaşlar karışmasın. Bu önemli. N K çarpı sin alfa N L çarpı sin beta'dır. L ortamının kırıcılık indisinin artırılması. Buralar sabit. Çünkü bahsedilmiyor. Bahsedilmeyen nicelikleri sabit tutacaksınız. L ortamının kırıcılık indisinin artması. N L'yi arttırırsan sin beta'nın değeri çarpım durumunda olduğu için ters orantılı olacaktır. Sin beta azalır. Sin beta azalıyorsa beta azalır. O zaman bu benim işime yaramayacaktır. Cevabım bir ve ikidir. Bu tarz sorular öğrencinin en çok sorulandığı soru tipidir. Bu şekilde sinel bağıntısını yazarak e, ilişkilendireceksiniz. Devam edelim arkadaşlar bir sonraki örneğimize. Geldik diğerine. L ortamındaki tek renkli noktasal ışık kaynağından çıkan ışınların K ve M ortamlarına izlediği yol şekildeki gibidir. L ortamından K ortamına geçişte sınır açısı alfa, L ortamından M ortamına geçişte sınır açısı teta olduğuna göre alfa ve teta için ne söylenebilir? Burada aslında sınır açısının tanımı sorulmuş. Sınır açısı neydi? Sınır açısı şuydu. Hatırlayın az önceki örneğimizde havadan suya giderken ışın şöyle geldi, şöyle gitti. Neydi? Kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısı teta sınır açısıydı. Kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısı. Kırılma açısının bakın doksan derece olduğu andaki şu gelme açısı sınır açısıdır. O zaman ne olacaktı arkadaşlar? doksan eksi otuz yediden burası elli üç olacaktır. Buradaki sınır açımız budur. Arkadaşlar buradaki sınır açımız da bakın burasıdır. doksan eksi altmıştan otuz olacaktır. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? elli üçe otuz yani E şıkkı olacaktır. Sınır açısının tanımını kafanda oluşturur. Neymiş? Kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısı sınır açısıdır diyoruz. Bir sonraki örneğimize devam edelim. Örnek dört. Tek renkli ışının K L M saydam ortamlarla izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre ortamların kırıcılık indisleri N K, N L, N M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir diyoruz. Arkadaşlar önce ışının L'den M'ye gidişine bakalım. Bakın ışın L'den M'ye giderken ne yapmış? Tam yansıma yapmış. L'den M'ye giderken tam yansıma yapmış. Az önce üzerine basa basa söyledik. Işın nereden nereye giderken tam yansıma gider? Çok yoğundan az yoğuna giderken tam yansımaya uğrar. O zaman ne diyeceğiz? L'nin yoğunluğu kesinlikle M'nin yoğunluğundan büyüktür. Çünkü ışın çoktan aza giderken tam yansımaya uğrar. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Ee, ışın K'dan geliyormuş arkadaşlar. Işın K'dan L'ye, L'ye giderken, bakın K'dan L'ye giderken ışının izlemek istediği yol bu. İzlediği yol bu. Işık ne yapmış arkadaşlar? Bakın yüzeyin normalini de çizmişler. Bizi uğraştırmamışlar. Işık, kırılan ışık normalden ne yapmış arkadaşlar? Uzaklaşmış. Işık eğer normalden uzaklaşıyorsa nereden nereye gitmiştir? Işık eğer normalden uzaklaşıyorsa çok yoğundan az yoğuna gitmiştir. O zaman ne söylememiz gerekiyor arkadaşlar? Işın eğer normalden uzaklaşıyorsa çok yoğundan az yoğuna gitmiştir. Burada K ile L'nin kırıcılık indislerini kıyaslamamız gerekiyor. Bakın burada baktığımız zaman ışık gelenin normalle yaptığı açı kaç derece? otuz beş derece. Kırılanın normalle yaptığı açı kaç derecedir arkadaşlar? Kırılanın normalle yaptığı açı elli derecedir. elli derece otuz beş dereceden büyük olduğu için normalden uzaklaşmıştır. Eğer normalden uzaklaşıyor ise çok yoğundan az yoğuna gitmiştir. Yani N K N L'den büyük olacaktır diyoruz. N K büyük, N L büyük, N M olur diyoruz. Evet, örnek beşe göz atalım. Işığı kırma indisleri sırasıyla N X, N Y ve N Z olan saydam X, Y, Z ortamlarında S ışık ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre N X, N Y, N Z arasında nasıl bir ilişki vardır?
Baktığım zaman arkadaşlar ışın X'ten Y'ye giderken normalden uzaklaşmış. Işın X'ten Y'ye giderken normalden uzaklaşıyorsa N X N Y'den büyüktür. Y'den Z'ye giderken yüzeye paralel gitmiş. Yüzeye paralel gitme çoktan aza giderken olur. O zaman N Y de N Z'den büyüktür. Cevabımız N X büyük, N Y büyük, N Z olacaktır. Diğer bir sorumuza gelelim. Bunun benzeri daha önceki yıllarda sınavlarda sorulmuştu. Saydam K L M ortamlarında I ışık ışın izlediği yol şekildeki gibidir. K L M ortamlarının ışığı kırma indisleri N K, N L, N M olduğuna göre bunlar hakkında aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar ışın K'dan L'ye giderken dik bir şekilde gitmiş. K ile L arasında N K büyük, N L diyebilirsin ya da N K küçük, N L diyebilirsin ya da N K eşit N L diyebilirsin. Yani K ile L arasında kesin bir şey söyleyemezsin. Yani K'yı hiçbir şekilde kıyaslayamıyorum. K'yı ne, ne L ile kıyaslayabilirim ne de M ile kıyaslayabilirim. Fakat L'den M'ye giderken tam yansıma yapmış. L'den M'ye giderken tam yansıma yapmışsa L ortamının yoğunluğu M'ninkinden büyüktür. Çünkü ışın çok yoğundan az yoğuna giderken tam yansımaya uğrar. O zaman N K hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. N L büyük N M'dir diyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Geldik bir diğer sorumuza. Dik kesiti şekildeki gibi olan dikdörtgenler prizması biçimindeki saydam cisim içindeki P noktasal ışık kaynağından çıkan I bir, I iki ışık ışınları şekildeki gibidir. I bir ışının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre I iki ışını kesikli çizgilerle gösterilen yollardan hangisini izler diye sormuşlar. Bakın I bir ışına baktığımız zaman I bir ışını şu şekilde gelmiş ve yüzeye paralel gitmiş. Buradaki otuz derece arkadaşlar sınır açısıdır. Kırılma açısının doksan derece olduğu andaki gelme açısı. I iki ışına bakalım arkadaşlar. elli dereceyle gelmiş. Gelme açısı unutmayın sınır açısından büyük ise tam yansıma yapar. Gelme açısı sınır açısından büyük ise tam yansıma yapar. Burada gelme açısı elli derece, sınır açısı otuz dereceden büyük olduğu için ışın tam yansıma yapar. Burada tam yansıma yapılan ışın bir nolu ışındır. Cevabımız o zaman A seçeneği olacaktır diyoruz. Burada unutmaman gereken şey şu: eğer gelme açısı sınır açısından büyükse ışın tam yansımaya uğrar diyoruz.